8 Eylül Cuma, Yeni Şafak yazarı Kemal Öztürk yazısı. İnsani yardım yarışı devlet ve STK ilişkisi. Kurban Bayramı'nda gördüğüm manzara beni çok mutlu etti. Onlarca sivil toplum örgütü dünyada insanların adını unuttuğu ülkelere kurban eti götürmek için yarış içindeydiler. Ellerinde kurban eti, yüzlerinde gülümseme, Afrika'da, Asya'da, Orta Doğu'da kimsenin gitmediği, gitmek istemediği ve hatta ismini bilmediği yerlerde yardım dağıttılar. Sanırım İslam geleneğinde olan hayırda yarışın tam olarak böyle bir şeydi. Gurur duyulacak merhametli millet. Dünya milletleri arasında yardım yapmak ve hayır işlemek konusunda müstesna bir yeri var bizim halkımızın. Binlerce kilometre uzaklıktaki ülkeler, adını ilk defa duyduğu milletler ve belki de hiç göremeyeceği insanlar için sırf mazlum olduğu için gözyaşı döken, maddi yardım yapan bir millet, müstesna bir millettir. Karşılıksız, reklamsız, hiçbir dünyevi amacı olmadan yapıldı bu yardımlar. Çok gurur verici. Bazen yabancı meslektaşlarım bana sorardı. Gerçekten Arakan için gözyaşı döküyor mu sizin insanlarınız? Nasıl bir yürekse bizimkisi, mazlum olan herkes için gözyaşı döker insanımız. Hem de hiçbir ayrım yapmadan. İşte bu duygudur bizi dünyada en çok yardım yapan ülkeler sıralamasında birinci yapan. Türkiye ekonomisi ne kadar sorunlu olursa olsun, devletin ya da sivil toplum örgütlerinin yaptığı yardımlara asla itiraz etmez bizim milletimiz. Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu ve diğer devlet yetkilileri şu anda Bangladeş'te Arakanlı mazlumlara yardım dağıtıyor. Buna karşı çıkmayı bırakın, herkes alkışlıyor. Milletin gönlündeki bu coşkun yardım ve merhamet duygusu sayesinde Türkiye'de belki de binlerce yardım kuruluşu doğmuştur. Hepsi bu yardımları organize etmek, veren elin merhametini alan elin ihtiyacına ulaştırmak için çaba sarf ediyor. Bu kurban gördüğümüz manzara yıllardır süren bu geleneğin son ve en güzel örneklerindendir. Devletin sivil toplum kuruluşları. Önceki yıllara oranla devlete ait yardım kuruluşları da çok aktifti. Kızılay, AFAD, Diyanet Vakfı, TİKA gibi devlet destekli kurumlar, bir STK gibi proaktif yardım faaliyetleri yaptılar. Özel yardım kuruluşları da onlarla yarıştı. Geçen yıl sivil toplum kuruluşlarına yapılan yardımlarda ciddi bir düşüş vardı. Bunun sebebi de FETÖ'ye ait yardım kuruluşlarının yardım paralarını mağdurlara değil de örgüte harcadığı yönündeki haberlerdi. Bu da halkın yardımlarını devlet destekli yardım kuruluşlarına yönlendirmesine neden oldu. Hatta Kızılay kapasitesi olduğu için yardımların bir kısmını kabul etmedi. Bir de devlet büyüklerinin bağışlarını ve kurbanlarını Kızılay gibi devlet kurumlarına yapmaları da etkili oldu. Örnek teşkil ettiler.
Bu yıl sorun kısmen azalsa da yine de devletle yardım kuruluşları arasındaki ilişkide çeşitli problemler yaşanmaya devam ediyor. Bu sorunlar Arakan kriziyle bir kez daha gündeme geldi. Burada çok dikkatli olunması gereken hususlar var. Bunlara hem devletin hem STK'ların hem de halkın dikkat etmesi gerekir. Devlet sivil toplum işbirliği ne durumda? Bir kere sivil toplum örgütleri devletten bağımsız olarak hareket eden, devletin yapmadığı ya da kanuni kısıtlamalardan dolayı yapamadığı yardımları yapar. Örneğin Suriye'de Kızılay uluslararası hukuk açısından yardım faaliyetleri yapamaz. Bu yüzden de İHH, Sadaka Taşı ve İyilik Der gibi sivil yardım kuruluşları hayati rol oynadılar. AFAD ve Kızılay bu kuruluşlarla işbirliği yaparak yardımların Suriye, Irak içlerine ulaşmasını sağladı. Sadece insani yardım değil, birçok konuda bazen devletler sivil toplum örgütlerine ihtiyaç duyarlar. Bu çok önemli bir yumuşak güçtür. Soft power aslında. Devlet kendi yardım kuruluşlarını desteklerken bunu sivil yardım kuruluşlarının önünü kesecek şekilde yaparsa bunda büyük bir hata var demektir. AK Parti iktidarları öncesinde buna çok şahit olundu. Devletin görevi sivil toplum kuruluşlarını denetlemektir. Faaliyetlerini yönlendirmek, kısıtlamak, önlemek değil. Devlet sivil toplum kuruluşlarının hasmı, rakibi, patronu değildir. Sadece yanlış yaptığında denetleyenidir. Şimdi birçoğu AK Parti tabanıyla aynı yerden gelen sivil toplum örgütlerinin benzer sorunlar yaşamaması için düzenleme yapılması, koordinasyon sağlanması gerekir. Bu koordinasyon denetimin haricinde ayrıca yardımların maksimum faydayla kullanılmasını da sağlar. Devletleşen sivil toplum kuruluşları. Burada sivil toplum kuruluşlarına düşen şeyler de var. Sivil toplum örgütü İngilizce NGO, Non-Governmental Organization, yani hükümet dışı organizasyonlar olarak tanımlanır. Bence güzel bir tanımlama. Bizim sivil toplum örgütleri son yıllarda iktidarla ilişkilerinin iyi dengeleyemedikleri için sanki devletin organizasyonları gibi hareket ediyor. Bu STK'ların kuruluş ve çalışma mantığına çok terstir. Yeni kurulan vakıflar, dernekler ve yardım kuruluşları nedense kendilerinin iktidarın bir parçası gibi görüyorlar. O nedenle de iktidardan bir destek ya da işaret almadan hareket edemiyorlar. Çok yanlış ve tehlikeli bir durum. Demek ki devlet STK ilişkilerinde yeni organizasyon modellerine, koordinasyon sistemlerine, sağlıklı denetim mekanizmalarına ihtiyaç var. Aynı zamanda STK'ların da kendilerini toparlaması ve yeniden gerçek fonksiyonlarına dönmesi gerekir. Böylece gurur duyduğumuz hayırda yarışmak özelliğimizi sürdürebiliriz.